Bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Baran'la birlikte oyun oynayacağız. Şimdi başlatarım.
Selamünaleyküm kardeşler. Biz Erzurumlu köy çocuğu.
Arkadaşım köy çocuğu işte.
Bu da bir hıyar kafalı. Tamam. Hıyar kafalı.
Şimdi girdik.
Arkadaşlar abim fısıltıyla konuşuyor.
Girmiyor. Şimdi girdi. Ve
Pır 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 pır.
arkadaşım böyle de işte.
Deli hıyar kafalı.
O sıkıntı yok.
Bibi pipi.
Açalım.
Bibi pipi.
Hadi geliyor.
Bibi pipi geliyor. Geliyor. Ama
Hadi aç şunu.
yardım edin. Öldüm. Efe bak şimdi o ham yapar.
Sen öldün mü?
Ha öldüm. Efe git lan.
Arkadaşlar kit geldi.
Git. Efe.
Kit kaç kaç. Ha, oy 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 oy.
Efe arkadaşı gel Efe Efe Efe.
Oy, abi ben kaçayım abi. Kaybettik. 6. olduk.
Gelmeyin abi abi geliyorlar abi.
Aa. Öldüm sandım lan. Öldük sandım. Sen de öldün. 3, 2, 1 dayan.
Ha.
Oldu. Arkadaşlar kaçıyorum, geliyor. Kit geliyor, hayır. Hayır, hareket et.
Ben Dog'u öldürdüm. Şu dog vardı ya.
Ha.
Onu öldürdüm. Dur.
Hayır, ölüyorum, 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 ölüyorum. Öldüm.
Özel güç süper şarjım var. Şimdi bana hiçbir şey yapamazlar.
Öldüm, kaç, kaç. Kaç.
Benim özel güç süper şarjım var.
Arkadaşlar galiba yeniyoruz.
Monkey banana, Zigoni banana.
Evet, doğdum. Baran öldürdü onu. Abo. Hadi, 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 Crow. No. Baran dayanamıyorum. Kaçma. Kaçma işlemindeyiz.
Hadi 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 dayan dayan dayan.
Hayır çok dayanamam.
Onlar çok güçlü. Onlar çok güçlü.
Ay dördüncü olamayayım.
Evet.
Hesaplaşma.
Nasıl çıktım?
Anam.
Kaybetsek yine ödüle gel.
Ah.
Hadi. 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 Ay, hayır ya.
Yapamazsın.
İkinci olduk ama yine de her şey bütün ödüller geldi.
Baran beni davet edin.
Tamam.
Tamam dur.
Ediyorum. Dur ben ediyorum.
Bu etsin. Yıldız geldi.
Sushi açıyorum.
Ah be, Ender çıktı. Şimdi çıkarım.
Ediyorum abi.
Aa yine.
Ama edemiyorum.
Geldi ama yine.
Edemiyorum.
Efe Başkan.
Aa ben başkanım.
Niye edemiyorum ben oğlum?
Evet ben başkanım.
Ver bakayım. Baran Başkan.
Yo ben başkanım. Allah. Ben başkanım.
Ya.
Ha.
Niye davet edemiyorum? Bir dur arkadaşlara gir şuna. Ya ver şu tableti ya da bekle oynamayayım.
Tamam dur. Kredi alayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Hadi.
Ya hadi ver şu işte.
Yine girdik arkadaşlar. Arkadaş gelecekti ama Baran oyuna girdi.
Kendime sokamadım.
Şimdi giriyoruz.
Ne yapıyor olabiliriz?
Çok bilmiş arkadaşımız yanımızda.
Üf, koca beyin.
Küçücük beyinle.
Kafasına sığmıyor ya. Kafasına sığmıyor ya.
Evet ben koca beyinliyim. Çünkü beynim çok fazla. Sığmıyor kafama. Neyse.
Ha, öleceğim. Abone olun arkadaşlar. Abone olun, tırnaklarımı yaptıracağım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazarsınız. Bir kalp atarız.
Tırnaklarımı yaptırdım.
Bu kız olmaya başlamış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim 803 kupalı Fang'im var. Fang, şeytan Fang hatta.
Benim de taram var.
Baran sizin kulübünüze girdim, seni kötüledim, çıktım kendi kulübüme geri döndüm.
Ne? Nasıl?
Elime sağlık.
Şikayet ederim.
Edemiyorsun.
Edebiliyorum. Mesajı şikayet et.
Bir şey yapmıyorlar ki şikayetle.
Hadi Baran gir. Oyuna girin.
Tamam arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar bunun biraz yeni küçük.
Evet haklısın Efe.
Evet çok küçük.
Kuş beyinli Efe.
Yerine bak ya.
Karınca beyni Baran.
Kara Fatma beyinli Efe.
Kara Fatma zeki.
<laughs> Ha, oyuna girmişiz. Ben bununla konuşurken daha bir evren geçirmişim. Hadi. Hayır, öldüm.
Dikkat dikkat.
Hayır, öldüm.
Hayır.
Alma lan benim şeyimi.
Hayır. Lan oyun çok kasıyor, çok kasıyor.
Öleceğiz. Hadi.
Ne?
Hadi öleceğiz. Arkadaşlar şu bölümde bitsin. Şu şey de bitsin. Videoyu kapatırım. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ekstra ya.
Hadi bay bay.